Ee, Hayır hayır
Martı'ya yoğurt mu döktünüz?
Evet.
mantı.
Martı değil.
Martı'yı kim yakaladı?
Ya yakalamadılar. Hava uçmadı.
Nerede uçtu? Yerde mi yürüyordu?
Kanatları yok.
Martı'nın kanatlarını mı kesmişler?
Ama kanatları yoktu. Kanatları yok.
Kanatsız martı mı yediniz?
Mantı mantı.
Martı değil, martı değil.
Ne?
Uçan değil.
Uçmayan martıdan mı yediniz?
Martı.
E martı diyorum kızım.
Uçmayan yandı.
Uçmayan martıyı yemişsiniz.
Döşleri de yoktu.
Ay bir de kör müydü martı?
Ta, tuş, tüylü olmaz.
Kuyruğu da mı yoktu martının? Bildiğin kör topal bir martı mı?
Anne döşleri olmaz bunu da.
Ay burnu da mı yok?
Olmaz.
Kör topal burunsuz bir martı yemiş.
Şimdi ben anladım. Şimdi ben
Yok.
Mart Kaç tane martı yedin?
mantı mantı.
Kız sakın ha kanatlanıp uçma.
Uçuyor.
Ha, martı gibi uçarsın <laughs> şimdi. Kaç tane martı yedin?
Bir tane.
Bir tane mi yedin? Kim yakaladı martıyı?
Anne. Anne martı uçmaz.
Hayvan haklarına şikayet edeceğim seni.
Anne ben ben hayır hayır
Ne?
Hayvan haklarına şikayet Hayvan haklarına şikayet edeceğim çünkü martıları yemişsiniz.
mantı mantı. Hayır mantı.
Hayır.
Nasıl hayır?
Mantı mantı anne mantı.
Yemedi.
Anneciğim ben de martı diyorum.
Yemek yemek.
Ya anne mantı mantı.
Yemek tencerede mi pişirdiler bir de?
Ma ya bir çık şuna.
Hayır.
Nerede pişirdiler?
Ya şimdi.